Birazdan dinleyeceğiniz bu duyuru bu videoya sonradan eklenmiştir. Dinleyeceğiniz bu videoya 2000 ve üzeri beğeni gelmesi halinde geçen hafta yaşanan ve birebir şahit olduğum, belki de şimdiye dek hiçbir kanalda ya da ortamda dinlemediğiniz kadar korkunç ve karmaşık bir olayı size anlatacağım. Tesadüfen gerçekleşen karşılaşmanın neticesinde tanık olduğum bu büyülerin kökeni çok öncesine dayanıyormuş ve ancak geçen hafta çözülebildi. Büyüler konusunda hatırı sayılır bilgiye sahip olmama rağmen böylesine kin ve öfkeyle yapılmış, acımasız ve karmaşık olanı çok az denebilir. Eğer bu videoya gerekli beğeni gelirse bu hikaye sonrasında da yapacağım diğer duyurularla yine kendi şahit olduğum ve çözülmesinde payımın olduğu hikayeleri de sizlere paylaşıyor olacağım. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Merhaba. Size hikayemi anlatmadan evvel şunu söylemek isterim. Bana karşı ön yargılarınızın oluşmasını istemem. Hepsi çocukluk aklıyla yaptığım şeylerdi. Adım İsa, Mardinliyim. Bu olayı 15 yıl evvel yaşadım ve kimseye anlatamadım. Şu an 35 yaşındayım. 3 çocuğum var ve bazı geceler rüyalarımda hala onu görüyorum. Bazen de uyanıkken varlığını hissedebiliyorum. O zamanlar yağız bir delikanlıydım. O yaz babam çok hastaydı. Evin en büyük çocuğu ben olduğum için koyunları ben otlatmaya götürüyordum. Gecenin karanlığı geniş otlakları kaplıyordu. O gece ay ışığı yıldızların bile ışığını gölgede bırakıyordu. O gece hava çok sıcaktı ve ben serinlemek için otların arasına uzanmıştım. Duyduğum bir sesle irkilerek doğruldum ve etrafı kolaçan etmeye başladım. Gözlerim karanlığa alıştığı sırada çevremde garip bir sessizlik olduğunu fark ettim. Hiç kuş, çıtırtı, hatta rüzgar bile yoktu. Sadece otların hafif hışırtısı kulağıma geliyordu. İçim aniden soğudu, buz gibi oldu. Otların arasında bir şeylerin olduğunu hissediyordum. Bir an için karanlık bir silüetin bana doğru yaklaştığını gördüm ama birden kayboldu.
Yüreğim hızla çarpıyordu. Etrafıma bakınmaya başladım ama hiçbir şey göremedim. Sadece karanlıkta kaybolan o silüetin geride bıraktığı hışırtı kulağımda kaldı. Ayağa kalkıp otların arasından hızla geçerek sürünün yanına döndüm ama cinlerle ilgili duyduğum, anlatılan hikayeler olduğu için içime bir korku yerleşmişti. Cinlerin beni izlediğini hissediyor ve düşünüyordum. Kendi kendimi korkuttuğumu biliyordum, lakin yine de bu duruma engel olamıyordum. Gece boyunca bu korku devam etti. Sürüye sahip çıkarken bir taraftan da etrafa kulak kesildim. Hayvanlar otlarken ben de mayışıp orada uykuya dalmışım. Normalde bunu asla yapmazdım ama her nasılsa olmuştu. Gözlerimi araladığımda güneşin doğmakta olduğunu gördüm. Gece boyunca hissettiğim korku hala içimdeydi. Sürüyü toplayıp eve doğru yol aldım ancak eve varınca bir şeylerin yanlış olduğunu gördüm. Evin kapısı açık duruyordu. Kapının önünde bir silüet belirdi. Etrafında dönen korkunç bir sis bulutu vardı ve onun yüzünü gizliyordu. İçim bu sahneyle yine buz kesmişti. Ama yine de cesaretimi toplayıp evime doğru ilerledim. Bana yaklaştı ve ince bir sesle konuştu. Çobanım, seni gözlemledim ve sendeki cesareti beğendim. Ancak senin de bilmen gereken bir şey var. Orası bizim topraklarımız ve sen orada fazla zaman geçirmemelisin. Yoksa seni hiçbir şey durduramaz. Cinin sözlerine karşı sessiz kaldım. Yüreğim hızla çarpmaya devam ediyordu. Cin hafif bir gülümsemeyle yüzünü bana çevirdi ve konuşmasına devam etti. Senin gibi cesur insanlar her zaman hoşuma gitmiştir. Belki de sana bir fırsat tanırım. Sana bir şeyler öğretebilirim. Sadece bana karşı sadık kalmanı ve söyleyeceklerimi yapmanı istiyorum. Cinin bu teklifi karşısında benim korkum daha da arttı, lakin aynı zamanda merakım da kabarmıştı. Bu cin kimdi ve bana ne öğretecekti? Cin bir eliyle benim omzuma dokundu ve kararını vermeden evvel bir gece düşün. Sakın bana karşı çıkmaya çalışma, yoksa pişman olursun dedi ve ardından sis bulutuna doğru kayboldu. O günden sonra her gece rüyalarımda o cini görmeye başladım. Bana bir şeyler öğrettiğini iddia ediyordu ama aynı zamanda beni de takip ediyordu. Birkaç gün boyunca cinin teklifini düşünmeye devam ettim. Bu esnadaysa her gece onu rüyalarımda görüyordum.
O, her zaman bana bir şeyler öğrettiğini söyleyip özel bir güç vereceği sözüyle karşıma geliyordu. Onun varlığı beni rahatsız etmeye başladı. Bir gece rüyamda cin bana güçlü bir büyü yapmayı öğretti. Büyü yaparken çevremde karanlık bir sis bulutu belirdi ve içinden birçok korkunç varlık çıktı. Cin, korkumdan faydalanarak beni kontrol etmeye başladı. Bu durum bana zarar veriyordu ve artık ondan kurtulmam gerektiğini anlayabilmiştim. Bir zaman cinin gücüne karşı gelmek için ne yapacağımı bilemedim. Kendimi korumak zorundaydım. Araştırma yaparak cinlerin güçlerine karşı koymak için bazı yöntemler öğrendim. Artık hazırdım ve cinin karşısına çıkmak için sabırsızlanıyordum. Ben hazır olduğumu sanıyordum, lakin yanılıyormuşum. Birkaç gün bana tekrar görünmesini bekledim. Onunla karşılaştığımız ilk günün haricinde bana bir daha rüyalar dışında hiç görünmemişti. Yani bedenle görme olayı olmamıştı. Belki de o gördüğüm ilk gün tamamıyla rüyaydı. Tam olarak hatırlayamıyorum. Belki de bilincim bana oyun oynamıştı ve olanların hepsi bir hiçlikten ibaretti. Babamın hastalığı birkaç gündür epey ağırlaşmıştı. Ona ne olduğunu doktorlar dahi bulamamıştı. İçimden bir ses cinin bana öğrettiği büyüyle alakalı olduğunu söylüyordu. Bu sese pek kulak veremiyordum çünkü büyünün ne işe yaradığını henüz çözememiştim. Artık neyin gerçek, neyin rüya olduğunu tamamen karıştırıyordum. Bunlar yaşanırken koyunları otlatmaya götürmeye devam ediyordum. Arkadaşlarımdan da biraz uzaklaşmıştım. Bendeki değişimi ilk fark eden annem olmuştu. Günlerdir betimin benzimin attığını söylüyordu, lakin bunun sebebini uykusuzluğa, geceleri hayvanları otlatmama bağlıyordu. Karanlık bir gece yarısı koyunları otlatmak için dışarı çıktığımda cini tekrar karşımda gördüm. Bu seferki görüntüsü daha korkunçtu. Yüzü siyah bir duman bulutuna benziyordu ve sessizce bana doğru yaklaşıyordu. Bana hizmet etmek istemez misin diye sordu. Korku dolu gözlerimle ona bakarken içimden bir ses asla diye bağırdı. Cinin gücü beni kontrol etmeye başladı ve onun emirlerine itaat etmeye başladım. Korkunun etkisiyle büyüsüne kapılmıştım. Günlerimin çoğu kabuslarla ve bana rüyamda öğrettikleriyle geçiyordu. Bir gece rüyamda cin beni sırtında taşıyarak çevreyi dolaşmaya başladı. Her yeri karanlık bir sis kaplamıştı ve etrafta dolaşan korkunç varlıklar vardı. Cin beni o varlıklarla tanıştırdı ve onların isimlerini söyledi. Şu an hiçbirini hatırlayamıyorum.
Korku ve dehşet içinde cinin kontrolü altında hareket etmeye devam ettim. İçimdeki güç beni terk etmişti. Bir şekilde bu varlıktan kurtulacaktım. Günlerim ve gecelerim kabuslarla geçiyordu. Bu stres beni etkisi altına almıştı. Artık çevremdeki insanlara karşı hiç sabrım yoktu. Arkadaşlarımla sohbet ettiğimiz bir gün konu cinlere geldi. Akşam koyunları otlatacağımı biliyorlardı ve işin kötüsü de etkilendiğimin de farkındalardı. Yeter, sürekli bu muhabbetleri açıp durmayın dediğimde Serhat gülmeye başladı. Korkuyor musun yoksa? Korkuyorsan söyle oğlum. Gerçi erkek adam korkmaz. Bir gece sen de tek başına koyun otlatmaya çıksana dediğimde en fazla ne olabilir ki diye karşılık verdi ve benimle gelmek istediğini söyledi. Karanlık çökmeden çeşmenin önünde buluşmak için sözleştik ve yanlarından ayrıldım. Eve döndüğümde annem yanımda götürmem için yiyecek bir şeyler hazırlıyordu. Evden ayrılıp koyunları aldım ve çeşmenin oraya doğru yürümeye başladım. Yürüyeli epey olmuştu ki çeşmenin yanında Serhat'ı gördüm. Sözünde durmuştu. Karanlıkta yürürken Serhat'ın arkasından yürüdüm ve koyunları otlatmak için tarlalara doğru ilerledik. Bir süre sonra etrafı tuhaf bir sessizlik sardı. Koyunlarımızın ayak sesleri dışında hiçbir şey duyulmuyordu. Serhat aniden durdu ve başını kaldırdı. Burası tehlikeli bir yer, dikkatli olmalıyız diye endişeli bir ses tonuyla konuştu. Korku içinde yürümeye devam ettik ve etrafta bir şeylerin olup bittiğini hissettim. Koyunlar huysuzlanmaya başladı. Bazıları kaçmaya çalıştı. Aniden bir şeyin bizi karanlıkta takip ettiğini gördüm. Gözleri parlayan bir varlık bizim peşimizdeydi. Serhat panikledi ve kaçmaya başladı. Koyunları toplamak için geri dönmeye çalışsam da parlayan gözlü varlık karanlıkta benim peşime düştü. Sana söylemiştim diye bağırdı. Serhat nefes nefeseyken sana söylemiştim, burada kalmamalıydık diye bağırdı. Yere düştüğümde parlayan gözlü varlık beni yakaladı ve o an sesi kulaklarıma doldu. Benim hizmetkarım olacaksın, benim emirlerime itaat edeceksin dedi. Korku ve dehşet içinde kalan ben artık cinden kaçışım olmadığını, onun kontrolü altında olduğumu anladım. Karanlık bir dünyanın içine çekiliyordum ve bundan kurtulmanın yolunu bulamıyordum.
Zihnim bulanırken karanlığa gömüldüm. Kendime geldiğimde hava yeni yeni aydınlanıyordu, etrafta koyunlardan iz yoktu. Gece kendimden geçtiğim sırada kaçmış olmalılardı. Etrafı biraz kontrol ettikten sonra köy yoluna doğru yöneldim. Yolda gördüklerim karşısındaysa adeta dilim tutuldu. Koyunların hepsi köy yolunda cansız bir halde yere serilmişlerdi. Aralarında yatan Serhat'ı görünce ise aklımı yitirecek gibi oldum. Yüzü parçalanmıştı. Etrafta leşlerin kokuları vardı. Midem bulanmaya başladığında kendimi tutamayarak kustum. İşimin bitmesiyle koşarak köylülere haber verdim. Köy halkı korkunç olaydan dolayı şaşkınlık içindeydi. Herkes koyunların nasıl öldüğünü, Serhat'ın nasıl bu hale geldiğini merak ediyordu. Bazıları bu korkunç olayın arkasında doğaüstü bir güç olduğunu söylüyordu. Birkaç gün sonra köyde garip şeyler olmaya başladı. Gece yarısı çığlık atan bir kadının sesi duyuluyordu. Köylülerden bazıları Serhat'ın hayaletinin köyü rahatsız ettiğini söylüyor, geri kalanları ise sesin kaynağının Serhat'ın annesi olduğunu söylüyorlardı. Gerçekten de cenazeden sonra zavallı kadın çökmüştü. Evlerinin önünden her geçişimde bana tiksintiyle bakardı. Oğlunun ölümünden beni sorumlu tuttuğu her halinden belliydi. Gerçi ben de kendimi sorumlu tutuyordum. Bıraksaydım da benimle alay etseydi. Ona kendimi kanıtlamamı gerektirecek bir durum yoktu ki ortada. Koyunlar telef olunca babam ve annem de çok üzülmüştü. Evimizin tek geçim kaynağı bir anda yok olmuştu. Babamın sağlık durumu bu haberlerle biraz daha bozuldu. Annem bana belli etmese de içten içe beni suçladığını anlayabiliyordum. Biraz dikkatli olsaydım Serhat da yaşardı, koyunlar da telef olmazdı. Bu olaylardan bir süre sonra cin tekrar rüyalarıma girmeye başladı. Sana çok kızgınım çobanım. O bölgeye senin bile gelmen çok tehlikeliyken bir de arkadaşını getirdin. Ben şimdi sana nasıl güveneceğim? Cinin sesinin tınıları kulağımı tırmalarken içimin öfkeyle dolduğunu hissettim. Sana kendini korumayı öğreteceğim dedi ve parlak gözleri sis kümelerinin ardından parıldadı. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama bir daha eskisi gibi hissetmedim. Birkaç gün sonra o topraklara geri döndüm. Rüzgar otların hışırtısını kulağıma taşırken içimdeki korku yok oldu. Artık hiçbir şeyden korkmuyordum. O günden sonra her gece rüyalarıma girdi ve bana büyü yapmayı öğretti.
Büyülerden biri ise babamın iyileşmesi içindi. Beni kandırıp kandırmadığından emin değildim, lakin babamın tekrar sağlıklı olması için de her şeyi denemeye hazırdım. Bir süre sonra babamın günden güne iyileştiğini fark ettim. Öyle çabuk iyileşmeye başlamıştı ki doktorlar da bu değişimi anında fark ettiler. O günlerde muhtar bize birkaç koyun getirdi. Koyunları onlar için beslersek yavrularını bize vereceğini de söyledi. Bir anda her şey eskisinden bile daha güzel hale geldi. Rüyalarımdaki cin kadın bana sürekli yepyeni büyüler öğretiyordu. O heyecanla ben de büyüleri deniyordum. Bir süre bu şekilde devam etti. Sonrasında ise her şey daha korkunç olmaya başladı. Bir gece yine rüyama kadın geldiğinde hemen ardında beliren karanlık silüeti gördüm ve korkuyla uyandım. O geceden sonra kadını bir daha görmedim. Farklı bir cinin bana musallat olduğunu anlamam uzun sürmemişti. Benim emrime itaat edeceksin demiştim. Şimdi tamamen benim emrimdesin. Benden kurtulmanın hiçbir yolu yok. Seni benden sonsuza dek saklayamadı. O gün anladım ki bana iki farklı cin musallat olmuştu. Biri beni diğerinden korumak istemişti, lakin kötü olan onu bir şekilde alt etmişti. Babamın sağlığı tekrar kötüleşmeye başladı ve ben kendimi çok çaresiz hissediyordum. Büyülerimi denedim ama bu sefer hiçbir işe yaramadılar. Bir gece yarısı kollarım bağlı şekilde düşünürken artık senin sonun geldi. Ben seni özgür bırakmayacağım diye bir ses duydum. O an odanın kapısı hızla açıldı ve içeriye parlak bir ışık doldu. Beni kötü cinin pençelerinden kurtaran o kadın yeniden belirmişti. Ben seni kurtaracağım dedi ve güçlü bir büyü yaparak karanlık cini yok etti. Babamın sağlığı bu kez gerçekten düzelmeye başladı ve ben mutlu bir şekilde kadının öğrettiklerini uygulamaya devam ettim. Ancak o kötü cinin tekrar belirme korkusu beni her zaman da rahatsız etti. Geceleri uyumakta güçlük çekiyordum ve sürekli o varlığın bir şekilde geri geleceği korkusuyla düşünüp duruyordum. Bu his peşimi bir türlü bırakmıyordu. İkisinin de bana neden musallat olduğunu anlamıyordum. Bir gece ona bu durumu sorduğumda çocukluğumdan bu yana o otluğa gittiğimi, onların ilgisini çektiğimi ve beni onlara hizmet etmem için kullanmaya çalıştıklarını söyledi. Öncelerde onun da niyeti buymuş, lakin sonradan bana üzüldüğü için yardım etmek istemiş. Bu öğrendiklerimden sonra korkum daha da artmıştı. O günden sonra bir süre rüyalarıma girmedi. Ben babam iyileşsin diye sürekli büyüler yapmaya devam ettim ve kısa sürede babam tamamen iyileşti.
O sene koyunlar çifter çifter doğurdu. Telef olan koyunlarımızın 2 katı kuzularımız oldu. Muhtar efendi sağ olsun bizi mahcup etmeden bize yardım etmek istemiş ve böyle bir çare bulmuştu. 18 yaşıma gelmeden ailemin bulduğu bir kızla evlendim. Evlendiğim ilk sene bir bebek kaybettik. Tekrar büyülere başvurmak istemiyordum, lakin eşim de bu duruma çok üzülüyordu. İçin için günaha girdiğimi biliyordum, lakin siz ne derseniz deyin, o zamanki çocuk haklıydı işte. İlk çocuğumuzu rüyama giren kadının vesilesiyle kucağımıza aldık. Çocuğuma bir şey olacak korkusu her geçen gün artarken büyülerden uzak durmam gerektiğini daha da fark ettim. Ona bir daha büyü yapmayacağımı söyledim. O bunu kabul etmedi, çocuğu geri alacağını söylediğinde ise bir şekilde köyden ve ondan kurtulmam gerektiğini anladım. Babamların desteğiyle Mersin'e taşındım. Orada bir oto yıkamacıda çalışmaya başladım. İşi öğrendikten sonra da kendime dükkan açtım ve kısa sürede işlerimi ilerlettim. Eşimin ikinci bebek müjdesiyle kafamı daha da toparladım ve babamları da Mersin'e bize yakın bir eve taşıdım. Kardeşlerimin hepsi okuyup kendini kurtardı. Bazen o cin rüyalarıma giriyor, öfkeli olduğunu hissediyorum ama bana öğrettiği büyülerle ailemi onlardan uzak tutuyorum. Bazen kızlarım kendilerini çağıran bir kadından bahsediyorlar ve bu durum beni çok endişelendiriyor. Geç oldu ama beni büyülerle kandırdığını ve başından beri hepsinin kötü olduğunu anladım fakat iş işten geçmişti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.